Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Omen'in karakter özellikleri ve yeteneklerini göstereceğim. İyi seyirler. Tabi artık bunda artık Spike'a hücumda göstereceğim çünkü antrenman modunda sıkıcı oluyordu. Böyle daha güzel olacağını düşünüyorum. Neyse, iyi seyirler. Evet, oyunumuza geçtik. Şimdi smoke içerisi smoklayarak gireceğiz. Öncelikle şuraya smoke atak. Şuraya da smoke atak. Aga biz dur smoke atayım ya. Sisin içinden rastgele birisini aldım. Birisi... Ya nasıl içinden geçti mermiler harbiden. Doğum da ne? Reyna nereye gittin sen ya? Reyna ultin var. Sen niye kuruyorsun Spike'ı ya? Abi Crosshair'a bak ya. Aga ne yapıyorsun ya?
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Çözüyor çözüyor. Ne yapıyorsun, salak mısın oğlum ya? Adamın üstüne şerifle niye koşuyorsun? Şerifle uzaktan headshot atacaksın ya. Öf. Evet, salak bir takıma düştük yine. Evet, ikinci yeteneğimiz Q, yani Paranova. Ben bunu çok severim, Paranova'yı. Oğlum ben Omen'ım, sen Reyna'sın. Aynı kâdeyiz ya. Oğlum bey gelsenize ya. Salak mısınız orada bekliyorsunuz ya? İki tane smoke'cu var. Kamera var mı orada benim? Dur bakayım. Burada ne yapıyorsun Jet ya? Bahane aramam lazım, öldüm ya. Jet salak mısın? Niye önüme sis atıyorsun ya? Bana sis atıyor beyinsiz herif. Şunun salağın crosshair'ine baksana. Bekle Raze. Ne yapıyorsun? Kasıyorsan niye oynuyorsun? Oğlum sen küfür ediyorsun.
Dol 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 dol. Dol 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 dol.
Dol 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 Chumulang asingindu malingan singandu chumulang asingindu ngambala singan chingindu chumulang asingindu chingala singindu chumulang asingindu ngambala singalingindu dol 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 dol.
Biliyor bu işi yapıyor. 5 kill 4'te 4 attım oğlum. İşte Omen böyle kullanılır oğlum, öyle mallara verilmez. Ben Omen'da çok oynamasam da yine de en sevdiğim smoke'cu, asla birim almam. Birimden sıkıldım çünkü. Birim artık sıktı ya. Ve Omen'ın smoke'ları daha kolay. Gelecek. Gelmeyecek. Şşş, bak bak bak. Gel bakayım. Ne? Abi direkt headshot attı iki tane. Saçma salak bir şey bu ya. Bekle. Abi ya iki tane arda arda headshot. Oğlum benim de eğitim gitmişti, bana da yazık. Anca başkalarına yazık diyorsunuz. Sizin bana yazık aslında. Yazıklar olsun size. Emir abi buradayken niye başkasına veriyorsunuz? Yazıklar olsun. Neyse. Şuraya mı şimdi? Dur dur dur, çekil. Öleceğim oğlum. 10 can. Öleceğim lan, bir canım, 10 canım kaldı. Yavaş. Yavaş. Nereye ışınlansak? B'ye gelecekler önce. Şöyle şunu da atalım.
Adamlar. Hatta son anda. İzle ve gör.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam.
Sen kime vuruyorsun lan? Of, operatör bu. Lan salmam. Gelsene artık lan. Bizim mal ya. Oğlum ben ne yapayım ya? Adamlar dalmıyor ki, benim ölmemi bekliyor. Abi ama ne no stop falan attım be. Korktum biraz Cypher'dan ama. Ben. Burada da mı biri var? Salak. O kadar basit ölmem. Öyle bir pusus yok. Öyle bir şey olmadı ki hiç. Kırmak bunun aklına gelmiyor değil mi? Salak mısın oğlum, bana beni yakma. Döndü mü lan bunlar? Dönmemiş. GG bu arada ya. B B. B B.
Bu arada GG işte bu şekilde arkadaşlar yetenekleri. Neyse. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bu arada gece pazarı gene gelmiş falan. Çok kötü şeyler geldi ama siz de deneyin. Benim hiç VP'm yok zaten. Niye bakıyorum ki? Gördüğünüz gibi Spike'a hücumda 12 kill aldık. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.